2019 yılı LGS matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 7. sorudayız. 7. soru bir üçgenlerde eşlik benzerlik sorusu. Yukarıdaki kareli zeminde verilen şekilde A, B, C noktaları sırasıyla D, E, F noktalarıyla birleştirilerek AD, BE ve CF doğru parçaları çiziliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilen üçgenlerden benzer olan herhangi ikisinin benzerlik oranı olamaz? Arkadaşlar soruda öncelikle belirtilen doğru parçalarını çizelim. A ile D'yi birleştiriyoruz. B ile E'yi birleştiriyoruz. Bakın burada üçgenler oluştu. C ile de F'yi birleştiriyoruz. Tamam. Şimdi baktığımızda arkadaşlar üçgenlerin kenar uzunlukları oluştu. Bunları yazıp hemen benzerliklerine bakabiliriz. Burada kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4 kenara denk geldi. Burada 2, 4'e 2. Burası 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 3 oldu. Burası 1'e 1. Arkadaşlar bakın 3'te 1 benzerliği elde ettim. 1'e 3 olur. Yani bu D şıkkında var. Bu oluyormuş. Bize olamazı soruyor. Devam ediyorum yine aynı şekilde. Şuraya sayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bakın 1'e 1 var arkadaşlar. Yani 3 bölü 3'ten 1 olur. Bu da var. Bunu da bulduk. Şurası ise arkadaşlar 1'e 2. Bu ise arkadaşlar bakın şu üçgen ile bu üçgen 1 bölü 2'ye 2 bölü 4, o da eşittir 1 bölü 2. Bu da oluyor benzerlik oranı arkadaşlar. Bulamadığımız B şıkkı var. O halde doğru cevap B şıkkı olur.